Herkese mutlu ve keyifli haftalar diliyoruz. Şanslı, bereketli, bilgi ve şifa dolu bir hafta bekliyor bizleri. Astrolog Fatma Gül Çamur, MedyaTava takipçileri için yedi on üç Mart haftasında burçların yorumlarını analiz etti. Hep birlikte inceleyelim bu hafta neler olacakmış. on Mart Perşembe günü iletişim gezegeni Merkür, Kova burcundaki seyahatini bitirip Balık burcuna geçiyor. Yaklaşık üç hafta kadar da bu konumda kalacak. İlk önce olumlu taraflarından bahsedelim. Merkür bizim zihnimizi anlattığı için balık enerjisiyle birlikte bilinçaltımız ve zihnimiz işbirliği içinde olacak. Bu süre içerisinde bol bol imgeleme çalışmaları yaparak zihnen istediklerimizi bilinçaltımıza da kabul ettirip hayallerimizi hayata geçirmek için kendimize fırsat verebiliriz. Olumsuz yönüyle kurban psikolojisine düşen melankolik ve duygusal bir hal alabiliriz. Enerjiyi spiritüel çalışmalar yaparak değerlendirmek bizim için daha faydalı olacaktır. on üç Mart Pazartesi günü Güneş ve Neptün Balık burcunda kavuşacaklar. Maneviyatın yüksek olduğu, şifa enerjisinin arttığı, yaratıcılığımızın yüksek olduğu bir gün geçireceğiz. Bağışta bulunmak isteyenler, sanatla ilgilenenler bu gökyüzü olayını değerlendirebilir. Bu kavuşumun dalgın olma, unutkanlık, kafa dağınıklığı, kandırılma gibi enerjileri de açığa çıkarttığını belirtmek isteriz. Koç ve yükselen koçlar hafta ortasından sonra arkadaşlarınızdan psikolojik anlamda destekler görebilirsiniz. Topluluklar içinde olmak, sosyalleşmek size iyi gelecektir. Hukuksal konularla ilgili uzun zamandır beklediğiniz bir gelişme yaşayabilirsiniz. Dalgınlık yaparak bir eşyanızı kaybetmemeye, bir yerlerde unutmamaya dikkat edin. Boğa ve yükselen boğalar, sosyal çevrenizden gelecek şanslarla hayalinizi kurduğunuz, istediğiniz bir iş ve kariyer imkanı önünüze çıkabilir. İş kaynaklı beklediğiniz bir hak ediş bu hafta içinde size gelebilir. Yoğun bir şekilde organizasyon toplantılarla dolu bir hafta geçirebilirsiniz. Aşırı duygusallıktan alınganlık göstereceğiniz durumlar olabilir. Duygusal davranmamaya özen gösterin. İkizler ve yükselen ikizler. Kariyer alanınızla ilgili oldukça olumlu etkiler alıyorsunuz. Zam ya da terfi alabilir, yeni bir iş ya da projeye başlayabilirsiniz. Patron ve yöneticilerinizin desteğiyle bir eğitim alabilir, iş seyahatine çıkabilirsiniz. İş yerinizde dalgınlıkla hata yapmamaya özellikle bu hafta özen gösterin. Yengeç ve yükselen yengeçler. Yurt dışı bağlantılı işler, uzak seyahatler, eğitim hayatınız, mahkemeler gibi konularda destekleyici etkiler altındasınız. Eşinizle ilgili seyahat planlarınız varsa bu hafta gerçekleştirmek için adım atabilirsiniz. Seyahat sırasında eşyalarınızı kaybetmemeye dikkat edin. Aslan ve yükselen aslanlar. Ortak kaynaklar, krediler, borçlar, finans alanında olumlu etkiler altında olacaksınız. Beklediğiniz bir ödemeyi hafta ortasından sonra alabilirsiniz. Bunun yanında regresyon, bilinçaltı terapisi alma gibi bir planınız varsa bu hafta gerçekleştirebilirsiniz. Fazla ödeme yapma risklerinize karşı yapacağınız ödemeleri daha dikkatli yapın. Başak ve yükselen başaklar. İkili ilişkilerinizde ve ortaklıklarınızla ilgili olumlu etkiler alıyorsunuz. Duygusal ilişkilerinizde romantizm dolu bir hafta geçirebilirsiniz. Günlük rutinlerinize bir yenilik ekleyebilirsiniz. Bekar olan başak burçları için yeni bir ilişkiye başlama konusunda oldukça destekleyici etkiler alacaksınız. Terazi ve yükselen teraziler. Bu hafta iş hayatınızla ilgili güzel etkiler altındasınız. İş yerinizi düzenleyebilir, iş arıyorsanız yeni bir iş anlaşması yapabilirsiniz.
Evcil hayvanlarınızla ilgili durumlar oluşabilir. Sağlık kontrolü yaptırmak isteyenler için bu hafta uygun enerjiler çalışıyor olacak. Evde sakarlıklara karşı dikkatli olmanızı öneriyoruz. Akrep ve yükselen akrepler. Aşk hayatınızla ilgili romantik ve duygusal zamanlar yaşayabilirsiniz. Hayatınızdaki insanı ailenizle tanıştırabilir ya da onun ailesiyle bir tanışma yaşayabilirsiniz. Bekar olanlar için yeni bir aşk yaşayacağı biriyle tanışma söz konusu. Parasal konularla ilgili çok fazla harcama yapmamaya dikkat edin. Yay ve yükselen yaylar. Aile bireyleriniz ve yakın çevrenizi ilgilendiren, sizi sevindirecek bir haber alabilirsiniz. Taşınma planı olanlar bu hafta destekleyici etkiler alıyor olacaklar. Ev dekorasyonuyla ilgilenebilirsiniz. Ev alım satım planları olanlara bu hafta içinde bir fırsat oluşabilir. Su baskınlarına karşı su tesisatınızı kontrol ettirmenizde fayda var. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Yakın çevreniz, eğitim hayatınız ve kardeşlerinizle ilgili olumlu gelişmeler ve güzel haberler alabilirsiniz. Kardeş veya yakın akrabalarınızdan parasal anlamda destek görebilirsiniz. Çıktığınız seyahatlerde trafikte araba kullanacak olanlarınızın dalgın olmamaya dikkat etmesi oldukça önemli. Kova ve yükselen kovalar. Parasal kaynaklarınız ve finansal konularla ilgili şanslı bir haftada olacaksınız. Estetik, güzellik, bakım gibi işlemler için harcamalar yapabilirsiniz. Bakım yaptıracağınız yerlere herhangi bir kandırılmaya karşı iyi araştırmanızı öneriyoruz. Balık ve yükseleni balık olanlar. Şans ve bereket açısından bu hafta oldukça güzel etkiler altındasınız. Söylediğiniz sözlerin ve düşüncelerinizin hayatında gerçekleştiğine şahitlik edebilirsiniz. Dikkat çekeceğiniz ve ilişkiler anlamında şanslı olacağınız bir hafta sizi bekliyor. Videomuzun sonuna geldik. İçeriklerimizin tamamına ulaşmak için kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.